<laughs> Tamam, tamam, tamam. Tamam lan. Gel. Gel. Tepeme çık gel. Selam dostlar. Merhabalar. Şimdi kaç çeşit Alman çoban köpeği var? Yaklaşık 2,5 senedir köpeklerle ilgili videolar çekiyorum. Alman çoban köpeği biliyorsunuz kendi yetiştirdiğim ırk. Gel Mace. Mace. Alman çoban köpeği kendi yetiştirdiğim ırk. Defalarca konular içerisinde geçti, anlattık ama insanlar sürekli konu hakkında böyle sorular soruyor. Kafada yanlış canlanan bazı şeyler var. Şimdi bunları ufak ufak anlatayım, aydınlatalım. Şimdi köpeğin kaç çeşidi var? Alman çoban köpeği kaç tane ırkı var? Kaç tane türü var? Kaç tane çeşidi var? Kaç tane işte değişik varyetesi var? Şimdi arkadaşlar, renk, kıl yapısı, şşt, gel. Bunlar hepsi Batman yapma oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Bunların hepsi farklı şeyler. Farklı olaylar. Yani bir köpeğin rengi beyaz olabilir, siyah olabilir, kahverengi olabilir, kızıl olabilir. Zaten var olan memeli hayvanların rengi kahverengi, siyah, beyaz ve bunların birbiriyle olan geçişleri. Şimdi köpek bakıyorsunuz sarı, aslında kahverengi tonu bir köpek. Köpek kızıl, kahverengi tonu bir köpek. Siyah, beyaz, kahverengi. Memeli hayvanlarda bu üç renk var arkadaşlar. Post yapısı olarak, postundaki kılların rengi olarak bu üçü var. Bu üçünün birbirine geçişleri var. Bu üçünün tonları var. Bunların tonlarına göre köpeklere mavi diyorlar. Blue diyorlar. Gri diyorlar. Ondan sonra sable diyorlar. Grey diyorlar. Aslında üç temel renk bu. İnekte de bu. Köpekte de bu. Keçide de bu. Koyunda da bu. Atta da bu. Sadece renklerin ton farkları var. Şimdi köpeğin rengi ayrı bir cins olduğunu göstermez. Naomi gel. Gel. Şimdi bakın arkadaşlar, bu Naomi'nin torunu. Gel Naomi buraya. Gel. Babaanne bu. Siyah. Çekik kız. Gel. Babaanne siyah. Tank Neron'un oğlu. Neron kıpkızıl bir köpek. Şimdi siyahtan bozmadan kızıl köpek nasıl çıkar? Lexa. Şş, şş. Kızıl köpek nasıl çıkar? O ayrı bir iş. O ayrı. Üreticilikle alakalı bir konu. Geri kalan renkle ilgili olan ayrım ırkla, türle, falanla filanla alakalı. Renk köpeğin bir varyetesini göstermez. Ne gibi? Şöyle söyleyeyim. Şu anda piyasada Özellikle Fransız buldoglarda mavi diye, onlar blue diye bir sürü böyle ortada köpekler var. Şimdi bir köpeğin rengi blue diye diğerine göre 3 kat fazla para istiyorlar. Bir şeyin rengi ne kadar azsa o kadar çok talep olur. Ne gibi? 2013 yılında ben siyah köpekleri aldım. Ortada üreticilerde siyah köpek doğru düzgün yoktu. Getirdik. Şimdi bütün üretici arkadaşlarda siyah köpek var. Niye? Çünkü siyah köpek popüler oldu. Popüler olduktan sonra insanlar talep gösterdi. Talep gösterince üreticiler siyah köpek üretme işine girdiler. Ayrıca tüyün yapısı aslında tüy değil. Bu memeli hayvanlardaki bunlar aynı bizim saçlarımız gibidir. Tüy değildir. Yani bizim kollarımızdakiler, bacaklarımızdakiler de tüy değildir. Kıldır hepsi. Bu köpeğin kılıdır. Postundaki kılıdır. Bunun uzunluğuyla alakalı köpek farklı tür, cins falan olmaz. Şimdi esasına bakarsak köpeklerin hepsi, bütün köpekler tek bir türdür. Yani koskoca bir kangalla küçücük bir şivava aslında aynı türdür. Canis lupus familiaris, yani kurtlar ve familyası anlamına geliyor. Tabii bunlar artık son 100 yıldır insanların koyduğu mekanik izolasyonla bu köpekler birbirinden çok daha farklı pozisyona gelmiş. Irkları insanlar el yapımı uğraşlarla ırkları birbirinden çok fazla ayırmışlar. Ama Alman çoban köpeği varyetesinde diyelim, çeşitlenmesinde köpeğin uzun kıllı olmasıyla kısa kıllı olması ikisini farklı cinse çevirmez. Ha, olay nedir burada? Şimdi genel olarak uzun kıllı köpekleri üreticiler elinde bulundurmak istemezler. Sebebi Alman çoban köpeğinde şudur. Uzun kıllı varyete dominant özellik gösterir. Bu sebeple dominant özellik gösterdiği için kısa kıllılarla uzun kıllıların çiftleşmesini Dünya Alman Çoban Köpeği Birliği yasaklamış. Daha önceden uzun kıllılar hata kabul edilip yarışmalara alınmıyordu. Fakat bu yanlış giderildi, düzeltildi dünya çapında. Onlar da kendi arasında uzun kıllı olarak ayrı bir klasmana tabi tutuldu. Bu köpeklerin yarışmada olan bir ayrımı. Fakat ırkın gel buraya geleceği için, yani kısa kıllı varyetenin devam edebilmesi için kuralların olması gerekiyor. Sebep uzun kıllı varyetenin dominant özellik göstermesi. Yani kısa kıllıyla uzun kıllıyı çiftleştirdiğinizde çıkacak yavruların hepsinin uzun kıllı olması. Yani uzun tüylü olması diyelim. Hadi sizin tabirinizle uzun tüylü olması. Bu sebeple kısalarla uzunların Çiftleştirilip yavruların tüylerinin daha uzuna gitmesi bu şekilde engelleniyor. Ama bu iki köpeğin birbirinden tür, ırk anlamında farklı bir köpek olduğunun göstergesi değil. Ayrıca amiyane tabirle söylüyorum, götünün düşüklüğü. Adam diyor ki ya bizde köpek var, götü düşük. İşte köpek alacağız, götü düşük olandan alacağız. Köpek alacağız, götü yüksek olandan alacağız. Kimisi diyor ki working line alacağız. Kimisi show line alacağız. Şimdi arkadaşlar, köpeklerin götünün düşüklüğü diye bir şey yok. Şimdi yıllar içerisinde Alman çoban köpeği 1900'lerin başından bu zamana kadar bakarsak köpeğin zaten bariz olarak sırt çizgisinde bir değişiklik olduğunu, göğüs kafesinde bir genişleme olduğunu, kafanın daha da büyüdüğünü, kuyruk çıkışlarının daha sırt çizgisiyle orantılı olduğunu göreceksiniz. Köpekler daha estetik bir hale getirilmiş. Kendi içerisinde köpekler kendi içerisinde tür içi vasıflı köpeklerin birbirine çiftleştirilmesi, çaprazlanması sonucu köpekler bu hali almışlar. Bunu insan eliyle almışlar. Niye? İnsanlar istedikleri özellikle köpekleri birleştirerek istedikleri özelliklerin daha çok olduğu yavrular elde etmeye çalışmışlar. Bu bütün... Şşt, yapma lan, yapma. Göster şunları da. Göster onları da. Bu manyak böyle sandalyenin altına giriyor. Tank. Ondan sonra kimseyi yanaştırmıyor yanına. Gel buraya. Tam bir deli bu. Yanına kimseyi sokmaz bu. Böyle herkesi kıskanır. Bak. Neyi anlatıyordum oğlum ben ya? Neyse. Şimdi bu götün yüksekliği ve düşüklüğünden devam edelim. Şimdi Alman çoban köpeklerinde sırt çizgisinin yüksek olması, yani götü düşük dediği sırt çizgisinin yüksek olması, yani ön omuzların yüksek olmaması, aşağıda olması, kalçayla aynı seviyede olunca zannediyor ki adam köpeğin götü yüksek. Aslında öyle değil. Köpeğin istediğimiz bir sırt çizgisi var. Ön kolların istediğimiz bir yüksekliği var. Ön kolların yüksekliği istediğimiz yüksekliğe ulaşamamış olabiliyor. Genelde working line köpeklerde anlatacağım neden öyle olduğunu, ulaşamamış oluyor. <clears throat> Bu sebeple adam köpeğin götünün düşük olduğunu düşünüyor. Aslında sistem tabii ki bu değil. Olması gereken köpeğin bir çizgisi var. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'nın ikiye bölünmesi ile beraber bir tarafı Amerikan ekolü, bir tarafı Doğu bloğu, Rus ekolüne giriyor. Ortaya Berlin'e duvarı çekmişler. Devlet birbirinden izole hale gelmiş. Araya ne olmuş? Mekanik insan eliyle yapılmış bir bariyer konulmuş. Doğu Almanya'da kalan köpekler daha çok polis, askerin kullandığı köpekler ve bu ne sebeple Berlin duvarında kullanılan köpekler. Bu Ruh hastası yapma. Deli lan. Ne oluyor lan? Herkese sarıyorsun. Yanına kimseyi sokmaz. İnsan, köpek fark etmiyor. Böyle gelecek yanına işte, daha bu arkadaşlar 9 aylık. Öyle kimseyi yanına sokmaz. Babanın oğlu olsa yanına sokmuyor yani. İçeri girdin mi beni herkesten kıskanıyor deli. Heh, kim oğlum o? Kıskanır, kıskanç. Bu sebeple Doğu Alman kanı köpekler daha sert, ön omuzları daha aşağıda, iş yapmaya daha elverişli köpekler olmuşlar. Bu kan, o zamandan bu zamana gelen bu kan Doğu Alman, yani DDR dediğimiz kan şeklinde geliyor. Yani Doğu Alman Federasyonu'nun köpekleri demek bu. Doğu Almanya Cumhuriyeti. Federal Doğu Almanya Cumhuriyeti. Şimdi arkadaşlar, mekanik bariyerle köpeklerin birbirinden ayrılması sonucu ne zamana kadar? 89'a kadar. Berlin Duvarı'nın yıkılmasına kadar. Bu iki taraftaki köpekler Almanya'da birbiriyle çiftleşemedi. Amerikalılar da vay Rintintin efsanesi, yok bilmem nesi, şusu busu falanı filanı götürdüler Alman çoban köpeklerini. Hollywood'da filmler çektiler falan. İnsanlar köpeği çok beğendi. O gün bugündür bu köpek tartışılmaz dünyanın en popüler köpeği oldu. Bu sebeple köpeğe belirli bir format giydirdiler. Ne gibi? Renk formatı. İşte köpeğin üstü siyah, alt tarafı sarı ya da kızıl olsun. Buna da, bu renge de black and tan dediğimiz renk dediler. Bunun sırtındaki siyah kısma saddle deniyor. Diğer kısım postunun asıl özelliğini gösteren renk oluyor. Suratında koyu bir maske yaptılar. İnsanların çok hoşuna gitti. Çok beğendi. Ama ben çok koyu maskeli köpekleri işin açıkçası hani suratta böyle badana fırçasıyla sürülmüş bir siyahlığı doğrusu çok sevmiyorum. Bu şekilde belirgin bir maske benim için yeterli bir özellik. Ya ben hani suratın tamamen renksiz olması yerine hafiften böyle üstteki şu alın çizgisinin olduğu yerde bir siyahlık, gözlerin orada bir siyahlık yeterli geliyor benim için. Şimdi working line köpekler bu renkte olabilir mi? Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Working line köpekler de black and tan renginde olabilir. Working line köpeklerin renkleri neden şov köpeklerdeki gibi bu kadar parlak, bu kadar estetik görünmüyor? Çünkü working line köpeklerin iş yapma kapasitesi ön planda tutuluyor. Renk, şu, bu, kıl, tüy bunlar ön planda tutulmuyor. Köpeğin iş yapma kapasitesi ön planda tutuluyor. Peki Batı Alman soyundan, Batı Alman kanından gelen iş köpekleri yok mu? Var. Bu estetikte, bu görünümde, yani amiyane tabirle götü düşük köpekler iş köpeği değil mi? Yok mu bu tarz köpekler? Var. Olmaz mı? Var. Resimlerle şuraya atarım. Şuradan bakarsınız. Siyah olup, kızıl olup, working line olup, show line olup. Hani bir köpeğin tipine bakıp İşin doğrusunu söylemek gerekirse profesyonel bir yaklaşımla bakarsak köpeğin tipine bakıp working line ya da show line olduğunu anlayamazsınız. Türkiye'de şöyle bir şey var. Köpek istenilen estetik güzellikte değilse, yani köpeğin kalçası yukarıda, ön omuzları aşağıdaysa o köpeğe working line demek gibi bir yaklaşım var. Working line köpek iş yapabilir köpek olmalı. Bu kandan, bu soydan gelen köpek olmalı. Bu ırk olarak bir ayrım değil. Nasıl olabilir bu ayrım? Bu mekanik izolasyon devam etseydi, yani Avrupa'nın ortasından koskoca bir duvar çekilseydi, Avrupa'nın doğusu ve batısındaki köpekler birbiriyle hiç çiftleşmeselerdi, farklı bir sisteme gelebilirdi. Ne gibi? Beyaz Alman çoban köpeğinde olan sistem gibi. Lexa, yürü git sen. Hadi yürü. Lexa gel. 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 Şimdi arkadaşlar bu Lexa. Bu aslında safkan bir Alman çoban köpeği. Şimdi Alman çoban köpeklerinin bahsettik ya memeli hayvanlardaki renklerden ilk başta siyah, beyaz ve kahverengi dedik. Alman çoban köpeği de ilk varyeteleri üretildikten sonra varyetenin içindeki %50 renk beyaz. Geri kalanı siyah, gri üzerine. Şimdi beyaz köpekler, Almanlar, Prusya ekolü, Almanlar köpekleri iş yapmak üzerine yetiştiriyorlar. İş yapmak üzerine çıkarıyorlar. Köpeklere bir kısmına çobanlık için yetiştiriyorlar. Diğerini Alman ordusunda 1. Dünya Savaşı ve 2. Dünya Savaşı'nda kullanmak için Alman ordusunda görev vermek üzere bu köpekleri yetiştiriyorlar. Fakat beyaz köpekler, yani bir muharebe meydanında beyaz köpek böyle ortada gece yakılmış el feneri gibi tabii ki parlıyor. Gel. Tank. Tank. Şimdi parlıyor. Ama bu köpek şşş, yapma. Bu köpek arazide daha bir kamufle oluyor. Yattığı zaman sırtı sanki böyle dışarıdan bakınca böyle yattığı zaman bedeni toprakla buluşuyor. Toprak rengi gibi. Sırtı da böyle taş kaya gibi görünüyor. Özellikle sable, grau dediğimiz renkler. Bırak. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Şşş, yapma. Sable, grau dediğimiz renkler tam doğadaki yabani kurt renginde olduğu için en natürel renkler bunlar oluyor. Ama beyaz köpek sırıtıyor. Almanlar da diyorlar ki ya arkadaş biz bu köpeği iş köpeği olarak kullanmak istiyoruz. Bu beyaz köpek, bütün çiftleşmelerimizde aradan beyaz köpek çıkıyor. Her doğumda biz beyaz köpek neredeyse %50 sayıda beyaz köpek doğuyor. Biz iş yapma olasılığında kullanacağımız bu köpeklerin beyaz olması sebebiyle kullanamıyoruz. Diyorlar ki beyaz köpeklerin üretimini yasaklıyoruz.
Beyaz köpeklerin üretimini yasaklıyorlar ama beyaz köpek bitmiyor tabii ki. Niye? Köpeklerin kanında var. Aslında bir köpeğin beyaz olabilmesi için ya anne babasının beyaz olması lazım ya da köpeklerin kendilerinin beyaz posta sahip olması lazım. Yani taşıyıcılık olacak, beyazlık, çünkü beyaz post resesif. Baskın gelmiyor. Yani siyahla beyazı çiftleştirdiğinizde normal şartlar altında beyaz yavru alamazsınız. Ha, griye yakın yavrular alabilirsiniz, siyah yavrular alabilirsiniz ama beyaz yavru almamanız gerekiyor. Alınabilir mi? Şöyle olabilir. Eğer ki siyahla beyaz çiftleşti, siyahın da anne babasından bir tanesi beyazsa o zaman beyaz yavru alma ihtimaliniz var. Almanlar bunu bu şekilde yasakladığı andan itibaren Almanya'da ve Avusturya'da beyaz köpek secere sistemine kaydediyor. Fakat kaydedilen beyaz köpeklerin üretim iznine verilmiyor. Yani köpeklerin üremesine izin verilmiyor. 20 yıl gibi bir sürede beyaz varyete ne oluyor? Kayboluyor. Fakat hala ellerinde beyaz köpek olan üreticiler, özellikle İsviçre'deki Almanlar diyor ki ya arkadaş biz İsviçre'deyiz, Alplerde, şurada burada bu köpeği kullanıyoruz. Her taraf kar zaten. Bize bu köpek lazım. Bizim kamuflajımız beyazlı oluyor. Her yer kar. Bizde kara uygun, uyumlu köpek olması lazım. Biz köpeğimizden vazgeçmek istemiyoruz diyor. Tabii bu yıllar içerisinde belki 30 sene, 40 sene sonra beyaz köpek tekrar İsviçre çoban köpeği White Swiss Shepherd adı altında beyaz köpek tekrar pedigre sistemine dahil ediliyor. FCI'nin altına alınıyor. Beyaz Alman çoban köpeği ismi de beyaz İsviçre çoban köpeği şeklinde çevriliyor ve tekrar tescilleniyor. Yani köpeğin tescilinin tekrar bu şekilde yapılması aslında mekanik bir bariyerle ayrılmış bir izolasyon değil. Yani insanlar bunu farklı bir mekanik bariyerle, gözle görülmeyen, yani araya duvar örerek değil ama sınırlar, kurallar koyarak yapmışlar. Ne yapmışlar? Beyaz varyeteyi Alman çoban köpeğinin bünyesinden çıkarmışlar. Çok nadir de olsa iki tane black and tan ya da siyahla kızıl çiftleşmelerinden beyaz yavru çıkma ihtimali de oluyor. Ben daha önceden çıkardım. Fotoğrafını da buraya koyarım. Beyaz bir dişi bir yavrum oldu. Çok enteresan bir yavruydu. Normal kızıl olan kısımları beyaz, sırt kısmı siyahtı. Siyah beyaz bir köpek çıkardı. Çıkmıyor değil. Enteresan şeyler de arada milyonda bir ihtimal de olsa olabiliyor. Ama burnu siyah, gözleri de renkli değildi. Yani albino değildi köpek. Bir de albino köpekler var. Albinizm bir hastalık değildir. Albinizm bir anomalidir. Yani normalin dışında olan demektir.
Normalin dışında olan demektir. Fakat bunu da köpek ırklarının içerisindeki dernekler ve federasyonlar hata sayarlar. Mesela Doberman, beyaz Doberman olmaz. Olmuyor mu? Arada çıkıyor. Albino Doberman çıkıyor. Özellikle albino köpek üreten insanlar var. Albino köpekler postları beyaz olmasıyla beraber güneşin etkilerine dayanamazlar. Güneşin altında kaldıkları zaman vücutları kabuk kabuk böyle atmaya başlar. Hasta olurlar. Burunları ciğer rengidir. Genelde kahverengidir. Gözleri de açık mavidir. Koyu mavi pek olmaz. Açık mavi renktedir. Bu köpekler kusurlu sayılıyor. Kusurlu kabul ediliyor. Aslında yani insanlarda da var albinizm. Bunun tam tersi de olabiliyor. Melanik de olabilir. Melanik ne demek? Pigmentin beyaza değil siyaha gitmesidir. Melanik olduğu zaman da gözler kapkara olur. Her taraf kapkara olur. Bunların ikisi anomali olduğundan dolayı normal kabul edilmiyor. Normalin dışında kabul ediliyor. İnsanlara da sorduğunuz zaman ya bu hastalık mı dediğiniz zaman yani pek normal değil diyorlar. Yani insanlar için normalin dışında olan şeyleri insanlar hastalık olarak görüyor, kabul ediliyor. Ama tıp dilinde tabii ki bu böyle olmuyor. Şimdi burada working line, show line ayrımını da aslında kabaca anlatmaya çalıştım. Bir köpeğin working line olabilmesi için çalışan bir kan hattından gelmesi gerekir. Ya da köpeğinizin çalışacak kapasitede olması gerekir. Working line köpeklerin genelde ön omuzları çok yüksek değildir. Ön omuzların biraz daha alçak olması, sırt çizgisinin daha düz olmasına sebep olur. Ön omuzlar aşağıda olunca sırt daha daha düz görünür. Yani götü çok aşağıda görünmez. Bu da o köpeğin daha süratli ve daha hızlı olmasına sağlar. Şov köpeklerdeki, gel tank, gel. Şov köpeklerdeki ön omuz yüksekliği, şşş, akıllı ol lan. Ön omuz yüksekliği, şuradaki ön omuzun yüksekliği, bakın arkadaşlar. Bunların tırıs adımının yürü kuvvetli olmasını sağlar. Yani ön ayakları kaldırıp kaldırıp koşmadan yürüme hızından biraz fazla tırısta dediğimiz yürüyüşte bir yürüyüş sergilemesini sağlar. Bu köpeklerin yurt dışında bisikletli olarak yanında 16 kilometrelik yarışları var, yürüyüş yarışmaları var. Yani sistem bu köpeğin uzun mesafeleri yürümesini istiyor. Uzun mesafeleri koşmasını istemiyor. Bu sebeple ön omuzları daha yüksek, adımlarını daha seri ve istikrarlı atsın diye. Evet, ön omuz çok yüksek. Kalça da gerçekten biraz aşağıda olmaya başlarsa, yani bakın bizim köpeğimizin, şöyle dur.
Sırt çizgisi belirli bir standarttadır. Çok düşük değildir. Sağrı uzunluğu yeteri kadar. Sağrı dediğimiz kısım şu kemiklerden kuyruk sokumuna kadar olan kısımdır. Şu kısım sağrıdır köpekte. Yeterli uzunlukta, biraz daha uzun olabilirdi. Şimdi baktığımızda çok fazla ön yukarıda, kalça çok fazla aşağıda değildir benim köpeklerimde. Gel Norton, buraya gel. Şşş, yapma. Gel. Gel kızım. Yapma. Bakın. Siyah bir show. Show line. Working line değil. Siyah bir show line. Tamamen %100 show kanından gelme. Kendi üretimim siyah bir dişi. Yine kalça çok aşağıda, ön kol çok yukarıda değil. Yani Alman çoban köpeğinde bu yapma lan değişiklik gösteren şeyler bunların farklı tür olduğunu, farklı ırk olduğunu göstermez. Ha diyorlar ki ya bizim elimizde working line bir dişi var, show line erkekle çiftleştirebilir miyiz? Tabii ki çiftleştirebilirsiniz. Ama istenilen formattaki rengi bozarsınız. Çıkan yavruları insanlar ya bu ne garip renk der. Çünkü piyasanın, insanların kafasındaki bir Alman çoban köpeği, Alman kurdu algısı var. O da bu algı. Bu algıyı biz siyah köpeklerle yıktık. Siyah köpeklerle yıktık. Şimdi herkeste siyah köpek var ama benim kadar siyah köpek tutkunu olan kimse yok diyebilirim. Hani köpeğin siyah olması, kızıl olması bir şeyi değiştirmiyor. Önemli olan sizin ne yapmak istediğiniz. Şimdi adam köpek üretmek istiyor. Yavru almak istiyor. Ben üretici değilim. Yavru alıyorsan üreticisin. Yani yavru alıyorsan köpekten üretici oluyorsun. Ama ne yapacağını bilmiyor. Ne kullanacağını bilmiyor. İşte bunları öğrenmeden, ne olduğunu bilmeden, varyetenin ne olduğunu bilmeden, dominant özelliğin, resesif özelliğin ne olduğunu bilmeden, birazcık biyoloji bilmeden bu işe girmek işin doğrusu ahmaklık olur. Bilmediğin bir işi yapamazsın. Okuyacaksın, öğreneceksin. Nereden mi başlayacaksın? Çok istiyorsan açacaksın Mendel'in bezelyeler üzerindeki deneylerinden okuyarak yavaş yavaş öğrenerek geleceksin. Bir sürü kanatlı var, bir sürü köpeklerde şampiyon köpeklerin isimleriyle beraber gelen kan hatları var. Bunları öğrenmek lazım. Her köpek için ayrı. Rot için ayrı, Doberman için ayrı, Alman çoban için ayrı, Fransız Bulldog için ayrı. Hata kabul edilen köpekleri üretmeyiniz arkadaşlar. Hata kabul edilen köpekleri siz de almayınız, sahiplenmeyiniz. Sağlıklı köpekler alınız. Dikkat ediniz ne alacağınıza.
Yani köpekler working show diye ayrılmıyor. Bunların hepsi tek bir ırk. Alman çoban köpeği. Tektir. Tektir. Working show diye ayrılmaz. Bu bir kan hattı ayrımıdır. Uzun kısa diye ayrılmaz. Aynı köpektir. Sadece çiftleşmelerine izin verilmez. Siyah beyaz diye ayrılmaz. Aynı köpektir. Babası siyah, yavrusu kızıl. Beyaz siyah diye de ayrılmıyor işin doğrusu. Normale döner bakarsak o da Alman çoban köpeği. Sadece tescil olarak yeniden tescil edilmiş, farklı bir pedigre sistemine dahil edilmiş. Doğasında, özünde, temelinde o da bir Alman çoban köpeği. Evet arkadaşlar, sesime soluğuma bu program boyunca tahammül ettiyseniz gerçekten anlatmak istediklerimi inşallah anlatabilmişimdir. Biraz karışık bir konu. Bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.